Merhaba, ben Serkan Mert. Bu bölümde işte yazılım karşılaştırması yapacağım. Aslında yazılım karşılaştırması değil de bir nevi üç D Studio Max savunucu savunması gibi olacak bu. Malum biliyorsunuz uzun zamandır Blender'ı hunharca övme ve üç D Max'i hunharca gömme video ve yazıları internette çok fazla dolaşıyor ve neredeyse her gün karşımıza çıkmaya başladı. Aynı zamanda tabii bu video ve yazıları denk gelen insanlarda da tabii ciddi kafa karışıklığı oluyor ve doğal olarak insanlar soruyor hangisini seçmeliyim diye. Çünkü kariyerine ileriye dönük bir yatırım yapacak ve bu sebeple doğru program, doğru yazılım seçmek istiyorlar. Böyle bir endişeleri, kaygıları var haklı olarak. Ee, tabii bununla ilgili şimdi genel bir değerlendirme yapacağım. Çok fazla detaya girmeden. Ee, sonunda tabii karar sizin. Hangisi hoşunuza gidiyorsa tabii ki onu kullanabilirsiniz. Yani nihayetinde işinizi gören her yazılım aslında doğru yazılımdır. Ama hani bu değerlendirmenin sonunda belki öyle umut ediyorum ki işte seçiminiz biraz daha e, kolaylaşabilir veya daha sağlıklı seçim yapmanıza imkan verebilir. Şimdi tabii bu konuyu biraz genel, genel değerlendireceğim ama biraz geriye gidelim. Şimdi tarihte ilk e, üç D yazılım aslında bin dokuz yüz altmış üç yılında e, Sketchpad yazılımı e, geliştiriliyor. Tabii adından da anlaşılacağı gibi bugüne kıyasla çok basit çizimler içerse de ki yani <laughs> bugüne kıyasla çok basit diyoruz ama yani o gün aslında bu bir devrimdi ki bu aslında Sketchpad bugün bizim kullanmış olduğumuz üç D yazılımların atasıdır. Yani ilk çıkan, e, yazılımdır. Tabii bunu takiben bin dokuz yüz yetmişlerde C A D M adı altında işte çoklu sistemlerde kullanılabilen bir yazılım geliştiriliyor. İşte bu sayede artık bu yazılım endüstride farklı alanlarda kullanılmaya başlanıyor ve bu tabii doğal olarak bir iş sahası oluşturuyor. Bu süreci takiben tabii bunu yakından takip eden ve bu sürecin içerisinde olan, e, Autodesk firması bin dokuz yüz seksen ikide AutoCAD ismiyle tam kapsamlı yazılım paketini çıkartan ilk şirket oluyor. Yani şirketlerin, e, kullanıma sunulan ilk işte üç D ve üç D yazılımdır. Ama tabii dönem itibariyle P C kullanımı o günlerde henüz yaygın olmadığı için bin dokuz yüz seksen ikilerde, seksenlerde, e, dolayısıyla burada tabii beklenen bu AutoCAD yazılımıyla, e, alakalı olarak işte beklenen başarı yakalanamıyor. Çünkü, e, P C kullanımı sınırlı. Dolayısıyla satışlar, e, bayağı şey kalıyor. E, tabii bununla paralel olarak tabii bu süreçte şimdi tabii Autodesk bu işin içine girdi. E, iş bayağı, e, hareketlenmeye başladı. E, tabii doğal olarak bu süreçte bir taraftan bazı bilim insanları bugün bildiğimiz üç D yazılımlarını, yani doku eşleşme yapabilen ve bikübik, yani bugün işte smooth olarak bildiğimiz yapıyı kullanan Sketchbend'i geliştiriyorlar. Bu aslında bildiğimiz ve bugün kullandığımız üç D yazılımların babasıdır. Fakat bu tabii, e, geliştirme tarafında olduğu için, yani bu aslında bir paket olarak bir yazılım değil, yani insanların genel kullanımına sunulan değil.
O yüzden burada AutoCAD'tir, yani Autodesk'tir e, bu işin babası. Ama e, burada tabii bu firmanın ciddi katkıları olmuştur. Hatta bu süreç içerisinde bin sekiz yüz, bin dokuz yüz seksen üçte Martin Neville e, burada ilk e, bu sinematik kalitesindeki üç D formu oluşturuyor. Ve bu üç D form bugün hepimizin, hepimizin <laughs> demeyeyim de yani üç D Studio Max kullanıcılarının aşina olduğu ve yakından bildiği çaydanlık modelidir. Bu çaydanlık modeli aslında Melitta markasına ait bir ürün. Ee, ve bu ürünü dijital ortamda üç boyutlu olarak modelleyerek bu işin nereye varacağını gösteren en net demoyu hazırlıyorlar. Yani bu aslında inanılmaz bir şeydi. Bir kübik yapı, yani bu smooth olayı birçok şeyi değiştirdi ve aynı zamanda tabii modelleme biçiminde değiştirdi. Ve tabii bu çaydanlık, e, halen daha, yani Melitta'nın çaydanlık modeli halen daha üç D Studio Max'in standart objesidir. Yani ilk sürümden bugüne kadar, e, sürekli olarak, e, objeler sekmesine eklenmiştir ve bugün halen daha çok kullanışlı bir modeldir. Bugün halen daha çok kullanışlı bir modeldir. Tabii bütün bu süreçler içerisinde Utah Üniversitesi'nde çalışan işte bilim insanları shading, yani gölgeleme algoritmasını hem daha basitleştirerek hem de onu daha da geliştirerek bugün bildiğimiz materyal editörün temellerini, temellerini atıyor. İşte bu sayede işlemler inanılmaz derecede hızlanıyor ve bu yazılımların kullanımı daha pratik olmakla birlikte daha opsiyonel hale geliyor. Bu sürecin sonunda işte bin dokuz yüz doksanlara geldiğimizde Autodesk işte bin dokuz yüz doksanda üç D Studio DOS'u çıkarıyor. Tabi burada işte bu DOS ifadesinin kullanılması, o zamanlar bilgisayarlar bugün bildiğimiz işletim sistemlerine sahip değil. DOS tabanlı çalışıyor. O yüzden bu işte doksandan doksan altıya kadar işte dört sürüm DOS tabanlı çıkıyor. Yani buradaki işleyişler biraz farklı. Daha sonra gelişen bilgisayar teknolojileriyle birlikte Windows'un yeni işletim sistemi çıkartması, tabii doğal olarak, e, bu durum bütün yazılımları da yazılımların da değişmesine neden oluyor ki işte bin dokuz yüz doksan altıda üç D Studio Max ismiyle yeni bir başlangıç yapılıyor. Yani bugün kullanmış olduğumuz üç D Studio Max'in ilk sürümü bin dokuz yüz doksan altıda piyasaya sürülüyor. Yani onun öncesinde DOS tabanlı çalışırken şimdi çok daha farklı bir yapıyla, e, piyasaya girmiş oluyor. Şimdi tabii burada hani araştırma ve geliştirme kısmını eğer saymazsak, yani insanlara sunulan yazılım paketi olarak konuyu değerlendirirsek Autodesk bu işin babasıdır.
Yani diğer bildiğimiz tüm yazılımlar ama hepsi, istisnasız hepsi çok daha sonraları çıkmıştır. Yani Autodesk daha henüz bu düz çizgiler çizilebilirken, yani en ilkel halindeki şeyde bile bu işin içindeydi. Bu işin içinde yani inanılmaz bir tecrübesi var. Bu adamın inanılmaz bir tecrübesi var. Peki üç D Studio Max bugün bütün bunlara rağmen niye popülerliğini kaybetti? Niye bu kadar hantal kaldı? Ve diğerleri, diğer yazılımlar, üç D yazılımlar hızla gelişip değişirken üç D Studio Max neden yerinde sayıyor gibi bazı sorular var. Şimdi tabii dünya genelinde hani yazılımların kullanıcı sayılarına baktığımızda en çok kullanıcıya sahip yazılım Blender olarak görünüyor ama bu aslında yanıltıcı, çünkü Blender bildiğiniz üzere ücretsiz verilen bir yazılım. Yani hiç kullanmadığı halde işte indirip kullanmadan onu bir kenarda tutanlar var. İşte indirdikten sonra bir iki defa kullanıp bırakan, hobi ya da meraktan indirenler var. İşte ufak işlerini halletmek için indirip kullananlar var. Ya da işte hani sınırlı iş yükü olanlar, hani ufak işler yapan insanların ücretsiz olduğu için Blender'ı tercih etmesi gibi daha birçok faktör var ve her şeyden önemlisi ücretsiz bir yazılım olduğu için tüm indirmeler doğrudan resmi sayfasından yapılıyor. Bu sebeple kullanıcısı inanılmaz fazla görünüyor. İnanılmaz fazla görünüyor. Bu sebeple de işte listenin ilk sırasında yer alıyor. İkinci sırada Autodesk firması var. Tabii e, Blender'ın kullanıcı sayısı Autodesk'in neredeyse beş katı. Neredeyse beş katı sayılır. Ama işte hani Blender'ın aksine işte Autodesk oldu olası hep en pahalı yazılım olmuştur. Yani en pahalı yazılım olma vasfına sahiptir. Bu nedenle Autodesk'in yasal kullanıcısından daha çok gayri resmi kullanıcısı var. Bu çok önemli. Yani buzdağının görünmeyen bir kısmı var. Görünmeyen bir kısmı var. Bu da tabii doğal olarak gerçek kullanıcı sayısını takip etmeyi imkansız hale getiriyor. Yani ikincisi Autodesk, tamam, yani bunu şey yapmıyoruz. Yani sayısal olarak verilere bakıldığında ikinci bu görünüyor ama aslında böyle değil. Çünkü dediğim gibi yani bu buzdağının görünen kısmı, çünkü çok pahalı bir yazılım. Resmi kullanıcısından daha çok gayri resmi kullanan insanlar var. O yüzden bütün indirmeler resmi sayfasından yapılmadığı için kullanıcı sayısı az gibi görünüyor ama buna rağmen ikincidir. Yani Blender'dan sonraki ikinci yazılımdır. En yaygın kullanılan. Aynı zamanda Autodesk tamamen, yani bütün yazılımları böyledir. Tamamen profesyonellere dönük bir yazılımdır. Yani canı sıkılan herkesin alıp bir köşede dursun diyeceği bir yazılım değil. Hem pahalı olması hem kullanıcı dostu olmaması açısından, yani daha karmaşık ve komplike olması açısından herkesin te- tercih edeceği bir e, şey değil, yazılım değil. Kullanıcıların büyük bölümü, yani Autodesk'in kullanıcıların büyük bölümü iş üreten profesyonellerdir. Yani sadece işte printer'da model basmak için kimse kalkıp da Autodesk almaz. Autodesk ürünü almaz. İşte üç D Studio Max vesaire gibi almaz.
Bu yüzden kullanıcı bakımından eğer kağıt üzerinde bakarsak doğru, Blender'ın ezici bir üstünlüğü var. Yani üç D Studio Max'in beş katı diyebileceğimiz bir e, fark var. Ama bunu eğer nitelik ve nicelik şeklinde değerlendirirsek Autodesk burada halen daha rakipsizdir. Halen daha rakip. Yani kağıt üzerinde bile rakipsizdir. Dediğim gibi bunun bir de buzdağının görünmeyen tarafı var. Şimdi gelelim Autodesk veya işte üç D Studio Max hiç gelişmiyor ya da olduğu yerde sayıyor kısmına. Şimdi üç D Studio Max diğer bütün yazılımlardan farklıdır. Yani onu bir yere ayıracaksınız, diğer yazılımları bir yere atacaksınız. Her yazılımın belli bir özelliği vardır. Yani belli bir özellikle öne çıkıp bu özelliğini sürekli olarak geliştirirken üç D Studio Max'in öne çıkan özellikleri sayısızdır. Haliyle her bir özelliği bir anda yükseltmeniz kesinlikle mümkün değil. Yani böyle bir e, bütçe, böyle bir işte personel hiçbir şirket yok. Yani böyle bir şey yapmanız mümkün değil. O çok zengin bir içeriğe sahip üç D Studio Max. Fakat burada şunu söylemek lazım. üç D Studio Max'in içinde zaten var olan tüm özellikleri standartların çok ötesindedir. En iyisi değilse bile standartların çok ötesindedir. Ve bunlar halen daha sürekli olarak geliştiriliyor. Yani sadece bu işler nedir? Bu gelişme yani toplu olarak yapılmıyor. Yani çok fazla şey olduğu için, özellik barındırdığı için dönem dönem oluyor. Yani işte bir dönem animasyonla ilgili yenilikler gelirken onu tek takip eden işte yeni dönemde simülasyon gelişir. İşte daha sonraki dönemde modelleme araçları gelişir. Daha sonraki dönemde işte doku hazırlama araçları gelişir. Ve bu yenilikler, gelişmeler ve işte e, şeyler e, işte bazen e, çoklu geliştirme olur, bazen sınırlı olur. Yani az sayıda olur, bazen çok sayıda olur. Yani aslında üç D Studio Max sürekli olarak her şey değişiyor, her şey gelişiyor. Ama burada tabii şimdi yelpaze çok geniş olduğu için diğerleri gibi değil. Yelpazesi inanılmaz geniş. Bu sebeple bu tür gelişmeler özellikle dışarıdan, yani kullanıcısı olmayan, dışarıdan takip eden ve izleyen birisi için sanki hiç yenilik yapılmıyormuş gibi, sanki hiçbir şey gelmiyormuş gibi görünebiliyor, algılanabiliyor ama aslında öyle değil. Yani inanılmaz gelişmeler, inanılmaz şeyler var, yenilikler var. Fakat dediğim gibi yelpaze çok geniş olduğu için bu kendini ciddi anlamda hissettiremiyor. Yani arada kayboluyor gidiyor, kaynıyor gidiyor. Yani böyle sanki çok ufak bir şey gelmiş gibi oluyor. Şimdi gelelim hantallık konusuna. Şimdi üç D Studio Max diğer muadillerine kıyasla hem çok büyük kurulum dosyasına sahip hem de yavaş açılıyor ve çalışma ekranı çok hantal. Şimdi üç D Studio Max çok zengin özelliklere sahip. Yani diğer yazılımlar gibi kesinlikle, yani bunun bir kere net, yani bunu ayırmamız gerekiyor. O yüzden hani çok geniş özelliklere sahip olduğu için dosya boyutu inanılmaz derecede büyük. Diğerleri gibi değil. Çok fazla özellik barındırıyor. Yani o kurmuş olduğunuz şeyin içinde çöp kurmuyor. <laughs> Yani orada kurmuş olduğu her şey orada bir özellik.
Dolayısıyla bunlar çok fazla olduğu için inanılmaz büyük bir dosya boyutu var. Ve açılışta sahip olduğu bütün bu özellikleri aktif etmesi gerektiği için bu da doğal olarak açılış süresini ciddi anlamda uzatıyor. Yani bu yazılımın Blender gibi açılmasını bekleyemezsiniz. Yani arka planda ve şeyde uygulamada çalıştırması gereken bir sürü şey var. Bir sürü şey var. Dolayısıyla hem dosya boyutu inanılmaz büyük hem de bütün bunları işte uygulama içerisinde çalışabilmesi için aktif etmesi gerekiyor. Dolayısıyla ciddi anlamda e, açılışta bir şey var, gecikme var. Çalışma ekranının hantal olması konusunda şunu söyleyebilirim. üç D Studio Max'in sahnesinde bulunan o ağır iş yükünün yarısını diğer yazılımlarda kullanamazsınız bile. üç D Studio Max'in bir özelliği sinematikler için büyük kalabalık sahneler oluşturabilmesi. Yani böyle bir yeteneğe, kapasiteye sahip olması bu konuda inanılmaz yetenekli. üç D Studio Max tamamen profesyonellere dönük bir yazılımdır. Yani o yüzden burada öyle çafçaflı gösterişli şeyler göremezsiniz. Bu tıpkı ev tipi ve sanayi tipi ürün gibidir. Yani ev tipi olanlar nedir? İşte gösterişlidir, süslü, böyle estetiktir, göze hoş gelir. Ama uygulama tarafına baktığınızda zayıftır. Yani verim ya da gücü düşüktür. İstenen şeyi veremez. Yani bir sanayi şeyi gibi değildir. Sadece iş görecek kadardır. Sadece iş görecek kadardır. Sanayi tipi olanlar estetik kaygısı taşımaz. Yani onun yerine işte güce, verimliliğe abanır. Niye? Hani sanayi tipi olanlar zor koşullara uygun olmak zorunda. Ve verimliliği yüksek, en üst seviyede olmak zorunda ki iş görsün. İşte burada Blender ve işte diğer şeyler aslında yani ev tipi, yani kullanımı kolay, süslü, çarşaflı bir üründür. üç D Studio Max ise sanayi tipidir. Yani burada sanayi, yani orada öyle gösterişli, çarşaflı şeyler bekleyemezsiniz. Hani nasıl ki eve, evlere işte sanayi tipi ürün almazsınız. Aynı şekilde sanayi içinde kalkıp da işte yani ev için üretilmiş bir ürün almazsınız. Yani her şey yerinde kullanıldığında iyidir. O yüzden üç D Studio Max aslında anlatıldığı gibi hantal falan değil. <laughs> Aksine bir canavardır aslında. Son şunu da ekleyeyim. üç D Studio, üç D Studio Max bir endüstri standardıdır. Yani çıkan bugün ve yarın çıkacak olan her yazılım ya da eklenti ne varsa mutlaka üç D Studio Max'i destekler. Mutlaka. Bununla birlikte hem eklenti olarak hem de yan program olarak birçok yazılım mevcut. Yani ben şu ana kadar mesela üç D Max oldum olası üç D Max kullanıyorum. Ta ilk sürümden beri. Yani dosya hariç birinci sürümden beri, yani Max olarak ilk sürümden beri kullanıyorum. Daha bugüne kadar hani şunu yapamadım veyahut da hani üç D Max yerine keşke şunu öğrenseydim veya hani ulan şuna mı geçmem lazım falan diye bir kere olsun aklımdan bile geçmedi. Aklımdan bile geçmedi yani. Yaptığınız her şeye Tam olarak karşılık veriyor üç D Studio Max. Şimdi buradan gelelim final değerlendirmeye. üç D Studio Max'i kim niye kullanır? Burası önemli. üç D Studio Max herkes için gerekli olan bir yazılım değildir. Bunun altını çizeyim. Eğer belli bir alanda çalışıyor, iş üretiyorsanız ve bu değişmiyorsa bu işe uygun yazılım neyse onu alıp kullanmanız gerekir. Ya örneğin animasyon yapıyorsanız sizin yazılımınız uzak ara Maya. Kesinlikle yani ikinci programa bakmanıza bile gerek yok. Direkt Maya'ya dalacaksınız. Veya işte hani simülasyon ya da işte prosedürel yapılar ile uğraşıyorsanız sizin yazılımınız uzak ara Houdini. Uzak ara, yani ikinci bir yazılıma bakmanıza bile gerek yok. Veya işte ne diyelim hani grafik animasyonları yapıyorsanız işte televizyon, reklam vesaire şeyler için yani sizin yazılımınız Cinema dört D. Uzak ara, yani ikinci yazılıma bakmanıza bile gerek yok. Veya işte hani sadece modelleme ve işte çok büyük olmayan görselleştirmeler çalışıyorsanız sizin yazılımınız yani ve bunlar değişmiyorsa sizin yazılımınız uzak ara Blender. Bedava, yani her şeyden önce bedava ve yapmak istediğiniz şeyi fazlasıyla yapar. Fazlasıyla yapar. Eğer, şimdi burası önemli, eğer belli bir iş akışınız yoksa bunlar gibi, diğerleri gibi belli bir iş akışınız yoksa, yani sürekli değişen, örneğin işte bugün modelleme yapıyorum ama yarın ne geleceği belli değil. Yani sinema için V F X de olabilir, patlamalar, çatlamalar vesaire. İşte T V reklam, klip vesaire de olabilir. Mimari görselleştirme ya da animasyon da olabilir. Karakter animasyonu da olabilir. Şu da olabilir, bu, bu da olabilir. Diyorsanız, yani iş çeşitliliğiniz zengin ise, geniş ise sizin yazılımınız istisnasız söylüyorum üç D Studio Max'tir. Yani ikinci bir şeyi aramayın bile. Burada sizin şeyiniz üç D Studio Max'tir. Yani üç D Studio Max belli alanlarda hani üst sınıf, yani işte bir Houdini gibi simülasyon yapamasa da işinizi görecek. Yani biraz hani sizi biraz kıvrandırır, belki biraz sancı çekersiniz ama yani yine de istediğiniz işi yaparsınız. Veya işte modelleme şu bu vesaire, yani Blender'dan çok daha iyi modeller vesaire şeyler yapabilirsiniz. Veya işte animasyon yapıyorsanız, yani Maya kadar böyle hani, e, kullanıcı dostu değildir ama biraz kıvrandırır belki. Ama yine de o seviyede, yani biraz daha fazla uğraşıp biraz daha fazla emek vererek yine de o işi çıkartırsınız. Veya işte hani, e, hareketli şey grafik animasyonlar yapıyorsanız, yani bir Cinema dört D pratikliği yoktur ama Cinema dört D'de yapılan tüm işleri yaparsınız. Biraz daha zaman ayırırsınız, biraz daha uğraşırsınız ama yaparsınız. üç D Max'in olayı bu. Her şeyi yaparsınız. Yani onlar kadar pratik olmayabilir ama Onların yaptığı her şeyi biraz daha uğraşarak sadece. Biraz daha zaman vererek. Yani sürekli program, sürekli yazılım değiştirmezsiniz. Yani her şeyi orada yaparsınız. İş çeşitliliğiniz zenginse, çeşitliyse üç D Studio Max sizin tek yazılımınızdır. Kısaca üç D Studio Max bu işin babası ve halen daha istisnasız en iyisidir. Yani öyle forum sitelerinde sağda solda yazılıp çizilenlere bakmayın. Yani üç D Studio Max'i aşırı gömen bir topluluk var ve bunlar aslında ne dediğini bilmeyen insanlar. Ha bu üç D Studio Max hiç eleştirilmiyor mu diye sorulabilir. Eleştiriliyor. Yani biz de dahi birçok profesyonel bazı şeyleri eleştiriyoruz. Ha, hatta kendileri bile çoğu şeyi veya çoğu yapılan eleştiriye hak veriyor. Yani bunda doğruluk payı olduğunu söylüyorlar. Ama bu olan aksaklıklara dönük bir eleştiri. Yani işte bir Houdini gibi veya işte ne bileyim bir Maya gibi <laughs> veya bir şey gibi dediğinizde adamlar hatta doğru diyor. Yani o kadar değil ama diyor. Yani sonuçta işini yapıyorsun. Yapılabilir mi? Yapılabilir. Ama işte bunun için zamanla, yani çok büyük bir yapı diyor. Çok büyük bir mimariden bahsediyor, yapıdan bahsediyoruz. Yani dolayısıyla ha deyince öyle Blender'daki gibi bilmem neredeki gibi böyle ha deyince bütün programın arayüzünü değiştiremezsin. Yani öyle basit, yani iki yüz megabaytlık bir programdan bahsetmiyoruz. <laughs> Yani kaç gigabaytlık programdan bahsediyoruz. O yüzden yani var, doğru, kusurları, hataları, eksiklikleri var, yok değil. Ama yani hiç kimse kalkıp da öyle hunharca işte üç D Studio Max'i gömemez. Yani az çok bu işin içinde olan herkes, yani kullansın ya da kullanmasın, az çok bu işin içindeyse üç D Max'in ne kadar önemli olduğunu bilir. Yani bu sektör için ne kadar önemli olduğunu bilir. Buna paralel olarak bir de bari son kapatmadan şunu ekleyeyim. Hani dedik ya üç D Studio Max herkes için değil. Yani ne yapıyorsan onunla ilgili bir yazılımı seç. Ya o sana daha çok avantajlar, kolaylıklar sağlar. Eğer böyle tek bir iş yapıyorsan. Ama çeşitliysen üç D Studio Max'i kullanacaksın. Aynı şey Unreal Engine için de geçerli. Yani işte Lumion, işte D beş, Twinmotion gibi böyle bir sürü yazılım var. Bunlar yani kullanımı inanılmaz derecede kolay ve pratik ve hakikaten çok iyi iş çıkarıyor. Hakikaten çok iyi iş çıkarıyor. Ama buna rağmen biz mesela bunları değil de Unreal Engine tercih ediyoruz. Bunun nedeni yine aynı, yani iş çeşitliliği. Yani bugün kullanırsın ya da kullanmazsın. Zaten hani hangi yazılımı seçersen seç, bunun bir öğrenme süreci var. Yani madem bu olacak, <laughs> yani madem böyle çile çekeceğim, madem saç başı yolacak, madem yani bu olacak, yani bu kaçınılmaz. E o zaman biraz daha fazla saç baş yolar, bari hiç olmazsa en iyisini öğrenirim. Ki yani yarın lazım olur, lazım olmaz, o ayrı bir mesele ama bari hiç olmazsa farklı bir şeyde lazım olursa en azından yine burada işimi hallederim. Yani tekrardan bir öğrenme sürecine girip saç baş yolmama gerek yok. Yani mesela işte diğer uygulamalara baktığınızda tamam, yani sinematiklerde size inanılmaz kolaylıklar sağlıyor. İyi de arkadaş, yani bunun V R uygulaması var, aplikasyonu var, oyunu var, şusu var, busu var, bir sürü şey var. Yani bunları yapmak istediğinizde, yani programın içinde değil, programın dışına çıkmak istediğinizde ne olacak? İşte o zaman yani bu tür şeyleri seçeceksiniz. Ha ben modelleme yapıyorum sadece, bu değişmez.
Artık buradan emekli olacağım veya işte hayatımın sonuna kadar ben bunu yapacağım diyorsanız Blender. Hayatım boyunca hiç değişmez. Yani simülasyon yapacağım, prosedürel yapıları oluşturacağım falan diyorsanız Houdini veya işte hani benim işim şu diyorsanız onun programı neyse onu kullanacaksınız. Ama zengin şeyiniz varsa, çeşitliliğiniz varsa, sürekli iş değişiyorsa, yarın ne geleceği belli değilse, özellikle freelance ve stüdyolar için bu geçerli. Özellikle stüdyolar ve freelance'ler için bu geçerli. İş çeşitliliğiniz olduğunda mecbursunuz arkadaşlar. Yani bunu alacak. Ya zırt pırt program değiştireceksiniz. Yani her iş geldiğinde farklı bir programa geçeceksiniz ya da bir tane öğreneceksiniz. Orada bütün işinizi halledeceksiniz. O yüzden üç D Max kıyas bile kabul edilmez. Yani diğerleri için kıyas bile kabul edilmez aslında. Yani bu ikisini karşılaştırmak bile şey olur. Yani Müslüm Gürses'le Pavarotti'yi karşılaştırmak gibi bir şey olur. O yüzden üç D Max'i bir yere ayıracaksın. Diğer yazılımları diğer bir tarafa ayıracaksın. Tamam, yani onların da övülecek çok yanı var. Mesela biz Blender'a baktığımızda bazı şeylere imreniyoruz. Mesela Eevee. Ya inanılmaz yani gerçek zamanlı çalışma ekranında size render gösteriyor. İyi de biz bunu Marmoset'te, Unreal'da bilmem nerede falan zaten yapıyor. elli tane şey var, yazılım var. Yani programın içinde olması <laughs> şart değil ki yani yine de orada olması gerekmiyor. Yani ayırırsın bir kenara, orada yine bakarsın gerçek zamanlı olarak. Ya olsa güzel olur. Yani ona kimse bir şey demez. Olsa güzel olur. Ama yani öyle hani şey de değil. Bizim buradaki önceliklerimiz çok farklı. Bizim buradaki önceliklerimiz çok farklı. Yani öyle şekli şukulla pek fazla ilgilenmiyoruz. Diyeyim. Yani umarım, bilmiyorum yani fikir vermesi açısından belki yardımcı oldu, belki olmadı, belki daha da çok kafanızı karıştırdı ama umarım faydalı olmuştur. Umarım yardımcı olmuştur. Umarım beğenmişsinizdir. Ben Serkan Mert. İzlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.